Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl yükleyeceğini ve oynanacağını anlatacağım. İlk videom bu arada. Bu zaten görürsünüz. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce Google ya da böyle giriyorsunuz. Şöyle kapatayım. Zaten ben de yüklü, saat paralısını ücretsiz indirmeyi göstereceğim. Şöyle girelim. Minecraft APK diyelim. Bunlar destek sürüme tıklıyor. Son sürümler bu arada bu. Şurada şöyle sürümleri seçilebiliyormuş. Bunda. Ama öyle istemiyorum diyorsanız şöyle yapın. Bakın böyle istediği sürümü yazabilirsiniz. Ya da böyle değil de şey isterseniz nostalji. Mesela 1.14'ten yani köy ve yağmacı güncellesinden böyle istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Şimdi asılına dönelim. Evet. Şöyle mesela ben şu sürümü göstereceğim. En son sürümü. 19 gelmişti. Onlar vardır. Ve çakmalarını oynayanlar ya da bunun son şeyi bunu oynayanlar var ama şu şekilde oynayanlar. Bunun ücretsiz indirenler. Çakması da oynayanlar vardır ama hem de paralısı ücretsiz indirme. Bazıları denemiştir ama şurada telefon numarası yerinde yapmıyorsunuz. Direkt çarpıya bas. Diye boş verin. Şurayı açın. Şöyle deyin. Dosya yüklenecek. Sonra dosyayı açın. Tıklayın ve indirin. Bakın şuradan ben bir yüklemeyi kaldır diyeyim. İnşallah dosyalar da hala duruyordur. Şöyle dosyaları gireyim, indirilenler. Şuradan şuraya basıyorsunuz. Evet, böyle değil. Namasa bekliyorsunuz, yükle diyorsunuz. Hepsinde de aynı şekilde geçerli bu arada. Hepsini de aynı şekilde yapıyorsunuz. Sonra böyle inmesi bekliyorsunuz. İlk kez indiriyorsanız dosya zararlı olur deyin. Çıkabiliyor.
Ondan pek endişelenmeyin. Benim bende hiç olmadı, yine de indir dediğim halde bile. Şunun adını ayarlayayım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi oyun. Oyna. Tamamdır. Şimdi girelim Minecraft'a. Evet. Şu anda giriyoruz. Eski sürümlerde oynuyorsunuz. Şöyle giriş yeri farklı olacak. Bakın bu olmayacak. Farklı olacak ama yine aynısı olacak arkadaşlar. Evet. De girdik. Arka plan böyle. Bu finalde görünüyor. 9'daki bataklıklar görünüyor. Evet. Şuradan şey yapabiliyoruz. Ay. Oradan şey göz. Evet. Kaynak. Hemen beta'ya döndü. Beta indireceğiz için. Ha, bina indireceğim diyorsanız siz bilirsiniz. Ama gerideki sürümü indiriyor. Evet dedim. Buradan da karakterinizi düzenleyebiliyorsunuz. Şuradan şöyle tabandır, saçtır, gözdür, ağızdır, sakaldır, koldur, bacaktır, bedendir filan. Burada da üsttür, alttır, dış giyimdir, şapkalardır, eldivendir, ayakkabılardır, yüz eşyalarıdır, sırt eşyalarıdır. Bunlar var. Ve şurada bayrak var. Bu arada okumayı bilmeyenler kardeşlerimiz için de söylüyorum. Evet. Buradan da daha fazlalığına basarak böyle almak yerine burada seçebiliyorsunuz, öyle oluşturmak yerine. Buradan da ifadeler. Mesela şu ifade var, şu ifade. Burada bu ifade. Ve takip et. Bu ise orada. Bu basit alkış. Bu el salla. Çoğu zaten paralı. Ah, bu da var. Ben ekleyeyim. The Pinch. Bu İngilizce bilmiyorum. İngilizce olduğundan pek bilmiyorum. Cihazda bırak diyeyim. Ama telefonda oynuyorsanız şöyle şöyle yapın. Bunda değil. Olmuyor. Evet. Bunu kullan diyeyim. Sonra öyle değil. Direkt satın almaya gidiyor. O yüzden şöyle yavaş yavaş şeyden çıkma şeyi var ya, öyle yapın. İngilizcesi şey. Takip et. Nerede İngilizce çıktı? Olsun arkadaşlar. Hop. Şöyle evet Allah.
Altı boş kaldı. Bunlar da aynı yine. Bunların hepsi paralı. Şuna bakın arkadaşlar. Şu epey güzel. Oy, ama 660 Minecraft lira. Tekrar diyeyim. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şuradan bayrağımıza takalım. Nasıl oluşturacağınızı da gösteriyorum zaten. Şu kilitleri yapamazsınız. Şuradan da bastığınızda hep kilitli olur çoğu. Böyle en başa atıyor. Fosilleşmiş diyor. Green Dream. Blocks. Oo. Şunlar güzelmiş. Şuradan fosilleşmiş olsun. Böyle küçük arkadaşlarımız varsa diye korkuyorlarsa özür dilerim gerçekten. Çok çok özür dilerim yani. Evet ve böyle oluştur. Siz oradan da oluşturabilirsiniz. Yani o gitmiyor. Ayarlara girdim. Ayarlarda istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ve Türkçe oluyor her şey. Cihaz ayarlarıyla sesli metin, kullanıcı arama için sesli metin, sohbet için sesli metin, sesli metin. Bunu şöyle ayarlayabiliyoruz. İşte sohbet mesajı açmayı. Metin arka plan opaklığı, kamera sarsıntısı, karanlık efekt gücü. Karanlık efekti sırasında ekran ne kadar karanlık olabileceğini ayarlar. Moblar, iksirler ve diğerleri neden olur. Nasıl sıfır nasıl oynanır zaten ben göstereceğim. Değil mi arkadaşlar? Hassaslık, dürbün, yumuşatma filan. Dikey renkleri terse çevir. Bunda da bir şeyi terse çeviriyor. Otomatik zıplama, tam klavye oyunu. Bunda da şu böyle böyle şeyler var. Kumandadan şöyle hassaslık, dürbün yumuşatma, dikey yükseği terse çevir, otomatik zıplama, kumanda ipuçlarını gizle, kumanda imleci gizle, sık kullanılanları temizle. Şöyle bir çizgi var. Düğme değişimi, X, Y düğme değiş. Kumanda imleç hassasiyeti %100. Kumanda tasarımı.
Böyle buraları boş verin, bunları falan. Dokunma. Niye dokunmatik ne? Ya anne, video çekiyordum. Ya arkadaşlar özür dilerim. Annem geldi de affedersiniz gerçekten. Dokunmatik kontrol düzenlerini etkinleştir. Bu bilmiyorum, açayım. Aa, imleç dokunma, klasik imleç. Bunlara da bakarız arkadaşlar. Yine hassaslık, dürbün yumuşatma, dikey eksiği terse çevir, otomatik zıplar, çömelmeye geç. Hareket edince depar, statik, oyun kolu, oyun kolu hareketi görünür. Kullanılmadığında oyun kolu hareketi her zaman görünür. Kontrol çubuğu opaklığı %50, bloğu yok et, titreştir, sola, dokunma yalnızca sık kullanılanları etkiler. Düğme büyüklüğü %50. Şuradan da profile girelim. İsim diyor. Ben hemen şöyle yazayım. Aslında Emir olarak yazıyor da. Ben şuradan Aslı Muhammed de bir ismim. Muhammed Emin değil, Emir. Muhammed Emir. Tamamdır. Neyse. Ücretsiz oturum açığın var. Ona basmayın şuna. Kilidi açılmış paketli otomatik güncelle. Kapalı diyeyim. Hücresel veriyi kullan. Şifreli internet yuvaları gerekli. Yalnızca güvenilir dış görünüşlerinde izin ver. Dosya depolama konumu. Bu açık durmalı. Hep güvenilir. Ya da böyle tuzağa falan düşebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden o açık durmalı hep. Böyle de açık duruyor zaten. Dosya, depolama konumu, uygulama, hesap oturum açma videoyu temizle. Bunu pek bilmiyorum. Şu anda pek basmayın. İçerik günlüğü ayarları. İçerik üretici. Şöyle erişebilirlik nasıl oynanır? Klavye, fare, kumanda, dokunma, profil, içerik üretici, video, ses, global kaynaklar, depolama değil. İçerik günlüğü ayarları. İçerik günlüğü dosyası etkinleştir. İçerik günlüğü GUI'si etkinleştir. Bunları bilmiyorum. İçerik günlüğü şöyle eski günlükleri sil. Bunları da pek bilmiyorum. Ona da basmayın. Parlaklığı şurada %100 yapayım. Karanlıkta daha görünür. Şuradan da uçtuğunuzda ya da koştuğunuzda ya da eğildiğinizde kendinizi öyle görebiliyorsunuz. Onu kapatınca. İkinci şahıs, üçüncü şahıs arkadan, üçüncü şahıs önden. Böyle normal görünüş, arkadan görünüş, önden görünüş.
O şekilde FOV yani görüş şeyi yüzde ekran güvenilir. Ay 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 arkadaşlar niye tıkladım ben? Ya siz tıklamayı pek bilmiyorum. Ona bakmayın. Başüstü ekranı opaklığı %100. FOV 60.00. Otomatik kaydetme simgesi göster. Taslak seçimi. Oyuncu adları. Yani oyunda oyuncular ya arkadaşlar falan varsa onların adları gözüküyor. Sarsılmayı göster. Kamera sarsıntısı. Süslü kabarcıklar. Bulutlu işte. Güzel gökyüzü. Pürüzsüz aydınlatma. Süslü grafikler. FOV oynanış şekliyle değiştirebilir. UI profili. Klasikte daha farklı. Cepte de. Ölçek değiştiricisi. Bu böyle arkadaşlar. Bu böyle dursun daha. 8 chunk. Böyle direkt 13 chunk falan çekmiş. Bu yüksek işlemi mesafesi düşük kare hızına kilitlenmeye veya diğer beklenmeyen davranışlara neden olabilir. Zaten göstereceğim. Gösteririm. Ölçekleme işini izle falan bunu. Bu özelliği kullanmak için belirli bir cihaz gerekir. Daha fazla bilgi için bgz 2 http 2 yeşil aka nokta ms yine şu çizgi, bu çizgi, ay ray böyle bir çizgi, tracking yine o çizgi, fa q. Bunda da aynı. Yani ona da bak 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 demeyin. Ben baktım ha video, ses, anlam, müzik falan filan hepsi %100 dursun. Global kaynaklar. Burada da böyle paketler. Daha fazla paket al. Bunlar marketten parayla alınan paketler baktığınızda. Bu pek bilmiyorum. Buna bakmayın. Başka bir dil istiyorsunuz. Buradan değiştirin. Mesela bu Türkçe. Türkçe, Türk, English, English, United States, United Kingdom falan filan. Onları pek bilmiyorum. İtalya, İtalyanca. Hop. Hop. İtalyanca oldu arkadaşlar. Neyse ben şöyle tekrar Türkçe yapayım. Bizim dilimizin şeyin. İndirim varmış. Ama boşver. Evet. Böyle oluyor arkadaşlar sorucular. Sorucular açmak için oturum açmanız lazım.
Evet, dünya oluştu. Böyle değişmişti. Bunu oynamayı bilenler bilir. Yorumlara yazın nasıl olduğunu. Evet. Şuradan şu göstermek için. Şöyle buradan o bakın buraları göstereyim. Geri bildirim gönder. Eski tasarıma dön. Kaydetmede eski tasarıma geri dönelim. Evet, eski tasarım bu. Arkadaşlar eski tasarım. Ama yeni tasarımda duralım. Evet, bu daha güzel. Burada ayakta kalma yaratıcı var. Buradan da zorluğu ayarlıyorsunuz. Sakin, yani hiç canavar canlanmayan, hiç acıkmadığınız, kolay acıkıyor ama çok, çok acıkmıyor ve canavarların az az oldu. Normalse hepsi normal. Zor çok zor. Hemen acıkıyorsunuz. Canavarlar çok oluyor falan. Evet, şuradan geçmişten dünya tohumu. Bakın böyle bir şey var. Thomas da kendiniz yazıyorsunuz. Ama istediğiniz yeri buradan seçebiliyorsunuz. Evet. Öyle seçebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Çok beğendim. Bakın şöyle oluşsun. Dağlar, Kar köyü, Mushroom adası, şöyle Çam köyü, sonra bambu ormanı, hindi, normal meşe köy, terk edilmiş köy, hindi orman yani bildiğiniz böyle kocaman ormanlık alan, gardiyanların yeri, böyle kırmızı kumların olduğu çöl, çöl köyü, böyle boş arazi, yağmacıların makinesi, bu da kuleleri, Stronghold, yani ende gittiğiniz o portalın yeri, Survivor adası diyor. Tribal yani şey ormanı, çam ormanı, Forest Glade, yine o Epic Jungle, Jungle yani şey Amazon ormanlar yeri. Evet, bunlar hepsi. Şöyle hangisi isterseniz seçin. Ben şeyi göstermek istiyorum. Ben şeyi seçeceğim valla. Çok göremediğim bir şeyi. Ispus E.
Şöyle dokunuyorsunuz ve sihir de buraya yazıyor ve görüntüsü de değişiyor. Şuradan düz dünya diyor. Ya dünya dümdüz oluyor. Başlangıç haritası. Bir harita veriyor. Boş bir harita, onu oluşturuyorsunuz. O sandık. Böyle hayatta kalmada oynayacaksınız. Onu açabilirsiniz. Çünkü böyle içinde eşyalar oluyor. Göstereyim şunları. Burada başka bir haritada göstereyim. Koordinatlar nerede olduğunuzu gösteriyor. Yeniden şunlar böyle dursun. Hemen yeniden doğma. Öldüm mesela ve hemen yeniden doğum. Oraya yapmıyor. Öyle. Burada da çan. Yeniden doğma yeri çapı. Öldüğünde bu blok yeri çapında yeniden doğarsın ve özel bir doğma noktası ayarlanmaz. Maksimum 128. Evet, çok oyunculuğu boş verelim. Burada da oyuncu erişimi davet eden oyuncular, arkadaşlar, arkadaşların arkadaşları, çok garip arkadaşlar gerçekten. Varsayılan oyuncu izinleri, ziyaretçi, operatör. Operatör yaptan oyuncu ne için görünür bu bilmiyor. Yer alanındaki oyuncular dünyaya katılabilir de. Sonra da şuraya açıyorsunuz. Burada da hileler. Güneşi döngüsü her zaman gündüz diyelim. Envanteri koru, yani öldüğünüzde hayatta kalmada eşyalarınız sizden düşüyor. Bunu şey yapmak için. O envanterinizde kalıyor. Education şeyi açıyor. Ne açıyordu? Oh. Şu rastgele işaretleme hızı, bitki örtüsünün büyüme, çürüme hızı gibi belirli blokların davranışı etkiler. Yani mesela sarmışın çok hızlı uzaması ya da bir havucun çok hızlı büyümesini. O şekilde. Arkadaşlar Education kimyayı açıyor. Kaynak paketlerini boş ver. Davranış paketlerini de denemelerden. Buradan şöyle yeni denemeleri aç diyorsunuz. Buna basıyorsun. Sonra isterseniz hepsini açın. Ben hepsini açacağım. Şu vahşi doğa güncellemesi açıyor. Yoksa hiçbir şekilde olmuyor. Klasik deneyleri de açalım. Belki onsuz diğerleri gelmiyor dur diye. Termal potansiyel yeni özelliklerdir. Dikkatli ol çünkü bir şey de bozabilir diyor. Boş verelim onu. Hiçbir şekilde bir şey olmadı. Oynayış şekli. Dünya çalışma şekli değişti özellikler bunlar. Eklenti oluşturucular. Eklenti ve market paketi üreticilerine yönelik özellikler.
Şunları kapat. Onlar pek önemli değil. Zaten pek bir şey olmuyor. Sonra şuna basıyorsunuz. Öyle çekmenize gerek yok. Ama buna basıyorsunuz. Hop bastım. Ay, basamadım. Bastım ve dünya oluşmaya başlıyor. Evet. Oluştu oluştu. Oo, epey de çekiyormuşuz vallahi be. Bir dakika. Bekle, bir daha şu kutucuğa tıklıyorsunuz bir kere. Ve üstteki bu düğmeye basıyorsunuz. Sonra buradan bekliyorsunuz. Bunun tamamen dolması bekliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hadi. Biraz uzun sürüyor. Kaynaklar yeri çıkacak bundan sonra. Oraya bir tık yeni bir yer daha böyle farklı farklı yerler geldi 1.17'de. Kaynaklar yükleniyor yere hızlandırıldı. Arkadaşlar yani öyle hızlandırmıştı. Şu anda biz 1.19'dayız. Evet. Bitti diyor. Şimdi kapanıyordu. Yükleniyor. Haydi. Ve evet, dünyamız oluştu. Oluşuyor şu anda. Bakın. İşte elimize böyle bir harita geliyor. Ve arkadaşlar, bu ne? Değişmiş. Zıplama hangisi? Arkadaşlar, ben böyle kaldım. Arkadaşlar bu ne? Değişmiş. Buradan da böyle eşyalar, bundan da harita oluşturuyorsunuz böyle. İşte bu böyle arkadaşlar. Da böyle olacağını hiç düşünmedim. Az önce o nasıl şey oldu? Arkadaşlar ben nasıl ineceğim? Sorarsanız <laughs> ben nasıl ineceğim? Ama neyse. 1.19'daki gelen şeyleri de diğer videoda göstereyim. Başka bir haritada da gösteririm. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler.